Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı Forex ile haftaya bakışa hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem gününde veri trafiği yirmi bir Ağustos Pazartesi Türkiye saatiyle sıfır bir kırk beşte Yeni Zelanda tarafından açıklanacak olan yıllık ticaret dengesi verileriyle başlayacaktır. Devamında ise Almanya tarafından dokuzda Temmuz ayı üretici fiyat endeksi verisi beklenirken Türkiye saatiyle on beş otuzda ise Kanada tarafından açıklanan yeni konut fiyat endeksi takip edilecektir. yirmi iki Ağustos Salı günü ise veri trafiği A B D tarafından Türkiye saatiyle on yedide Temmuz ayı mevcut ev satışları verisiyle başlayacaktır. Türkiye saatiyle yirmi bir otuzda ise Federal Açık Piyasa Komite üyesi Bowman'in konuşması takip edilecektir. Saatler Türkiye saatiyle yirmi üç otuza geldiğinde ise yine A B D tarafından haftalık ham petrol stokları açıklanacaktır. yirmi üç Ağustos Çarşamba gününe geldiğimizde ise A B D Türkiye saatiyle on beşte inşaat izinleri verisinin açıklanmasıyla başlayacaktır. Türkiye saatiyle on altı kırk beşte ise hizmet sektörü P M I verisi beklenirken Türkiye saatiyle on yedide ise Temmuz ayı yeni konut satışları verisi açıklanacaktır. Saat on yedi otuzda ise A B D ham petrol stokları açıklanacaktır. yirmi dört Ağustos Perşembe günü ise Türkiye saatiyle on dörtte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası gecelik ve haftalık faiz oranı kararını açıklayacaktır. Türkiye saatiyle on beş otuzda ise A B D tarafından Temmuz ayı çekirdek dayanıklı mal siparişleri verisi ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacaktır. Haftanın son işlem günü olan yirmi beş Ağustos Cuma günü ise Türkiye saatiyle dokuzda Almanya tarafından ikinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verisi açıklanacaktır. Saatler Türkiye saatiyle on yedi sıfır beşe geldiğinde ise piyasalar F E D Başkanı Powell konuşmasını takip edecektir. Herkese bol kazançlı haftalar dileriz.